Antrikotlarım on numara. Tablo gibi be. Rakı da mı içmeyelim? Mangal da mı yakmayalım kardeş? Herkes salak salak konuşuyor, muhabbet yapıyor. Bardak öyleymiş, şöyleymiş. Salak mısınız oğlum siz? Yani ülkede bütün konu bitti de benim bardağım mı konu oldu? Bazıları böyle salak salak yorum yazıyor. Neyse biz böyle güzeliz. Seviliyorsunuz.